Değerli dostlar, cemleten selamun aleyküm. Uygun mekanlar arama arayışlarımız devam ediyor. Devam ederken şu tabelayı gördük. Gel abi, gel abi, uygun fiyata mekanları derken şu tabelayı gördük. Ne diyor? 26 çeşit kahvaltı, kişi başı sadece 250 TL. Al abi, içeri girelim. Sen devam et, önden yürü abi. Tamam, kapat. Dostlar, mekanın içi de böyle ferah bir yer. Şimdi bu sol tarafında müşteriler oturduğu için fazla çekmek istemediğim için onları o kısmı almıyorum ama mekan bayağı bir ferah, güzel, temiz, hijyen. Selam aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yeni mekanınız hayırlı uğurlu olsun. Bayağı güzel, ferah bir mekan.
Sağ olun abi, hoş geldiniz. Evet.
Dostum, burayı ne zaman açtınız?
Bu bir hafta 10 gündür açtık.
Bir haftadır.
Bir hafta 10 gündür.
Yani ne oldu? İlk çekim yapma bana mı kısmet oldu?
Evet vallahi ilk sana kısmet oldu.
Yine her zamanki gibi ilklerden yine ben oldum.
Aynen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Mekan bayağı ferah, güzel. Şöyle diyeyim. Bir gel abi, bir gel gel. Bir gel gel, sana bir sohbet edelim. Bak, mekanın içi bayağı ferah, güzel. Bahçesi var. Çok hoş.
Akşamları canlı müziğimiz var.
Akşamlar canlı müziğimiz var.
Evet, aile yeri.
Zaten ses sistemi.
Tabii aile yeri normal.
Serpme kahvaltımız var. Zaten bizim içeriğimiz ne biliyor musun?
Serpme kahvaltımız var, evet.
Uygun fiyata mekanlar.
Tabii tabii bizim burada mesela şöyle
Uygun mekanlar. Size şöyle söyleyeyim. Şimdi kişi başı 250 TL kişi başı da bizde.
250 TL. Evet.
En az kaç kişi olması gerekiyor?
En az 2 kişi olması lazım.
İki kişi olması lazım. Yani bir kişi servis
Tek kişilik servis yaşarız ama.
açarız.
Tabii.
Bir de şu var, uygun fiyata. Bak bundan emin olun.
Diyarbakır'da yok bu fiyata.
Bak bundan emin olun. Böyle bir çizgim var. Benim takipçilerim biliyor. Sizden daha uygunu bulursam onu da çekeceğim.
Tabii tabii çekin.
Sizden daha 250 TL. Yani durum neye geldi biliyor musun?
Amaç
250 TL az para değil ama bu devirde, bu ekonomide 250 o bayağı ucuz demeye başladık.
ya şöyle amaç insanlarımız daha uyguna kahvaltı yapsın ailece.
Abi mekan ferah, güzel, ulaşım sorunu yok.
Yo, minibüsler.
Merkezi yerde, onun konumunu sonra zaten söyleyeceğiz.
Tabii.
Abi peki şimdi biz burada ne yiyeceğiz bu sabah?
Bu sabah kahvaltı, serpme kahvaltımızı yiyebiliriz.
Tamam hadi sen.
Günün yemeklerimiz var burada.
Tamam hadi serpme kahvaltımıza sabah sabah bir kahvaltı yapalım.
Öğle arası. Tabii buyurun.
Yeşil ızgara zeytinimiz, siyah zeytin, yeşil biberli zeytin, çilek reçelimiz, bal, kayısı reçelimiz, Domates söğüş. Salatalık. Biber kızartma. Diyarbakır'da olmazsa olmaz. Patlıcan kızartma. Bizim sabahları kahvaltımızda olmazsa olmaz çeşitlerden.
Daha devam ediyor ha.
Evet, daha çeşit çok. Bize özgü çemen. Bunun içinde 20 çeşit karışım var.
Size özgün çemen. Tabii abi çok güzel.
Fındıktan, salçadan, biberden, pul biberden, siyah biberden her şey. Diyarbakır yöresel örgü peynirimiz. Tereyağımız. Köy yoğurdumuz. Lavaş peynirimiz. Dil lavaş diyoruz buna. Van otlu peynir.
Evet.
Bunu. Şu anda meyve servisindeyiz. Siyah üzüm, köy üzümü, şeftali, yeşil elma, kavun.
Meyve.
Daha gelecek olan çeşitlerimiz var.
Tamam.
Dursun Bey bırakalım. Salam ve sosis kızartma, patates çipsi ve en sonunda Diyarbakır karpuzu.
Şimdi Yaşar Bey, serpme kahvaltıyı gördük. Başka menüler neler var bu kafede?
Günün yemekleri var burada.
Öğün yemekleri var.
Tabii öğle arası yemeklerimiz çıkıyor burada. 3 çeşit yemek çıkıyor. 170 TL.
Onu da yemeğin menüsünü de ustaya sorar.
Tabii.
Başka ne var? Bir de dondurma falan var, soğuk içecekler var.
Ev yapımı limonatamız var. Soğuk içeceklerimiz var.
Çeşitleriniz var, yemekleriniz var.
Her çeşit soğuk içeceklerimiz var.
Sabah kaçta açsınız burayı abi?
Sabah 7'de açılıyor.
Sabah 7 açı, akşam kaça kadar?
Akşam 12'ye kadar devam ediyor program.
Peki cumartesi pazarı kapalı günleri falan var mı?
Yok, kapalı günlerimiz de açık.
Kapalı günlerimiz yok.
Yok yok.
Full geldiğin zaman burada istiyorsan eğlenirsin, dilenirsin arkadaşlarınla.
Full açız.
Hem kafedir hem de yemek yemek istediğin zaman karnını doyurmak istediğin zaman karnını da doyursun.
Aynen öyle.
Bir de size farklı mutfaklar varmış.
Aynen öyle.
Onu da ustayla özellikle konuşacağım.
Usta daha güzel açıklamalar yapar.
Şimdi usta olan işin profesörü o. Şimdi her şeyi kendi uzmanına soracağız. Sen işletmecisin, ben işletme kısmını söyledim.
Aynen, ben işletmeciyim.
Size serpme kahvaltı var. Günün menüsü yemek var.
Günün yemekleri var.
Yemek her gün değişiyor herhalde.
Tabii tabii her gün menümüz değişiyor.
Şimdi ustayla bir sohbet, her gün menüsü değişiyor.
Evet.
Tost çeşitleriniz falan da var mıydı?
Tost, hamburger, köri sos.
Hamburger var. Oo.
Çok güzel menülerimiz var.
Şimdi onları biz ustaya bırakak.
Tabii onu usta daha güzel açıklama yapar.
Daha güzel açıklarız. Burası sabah 7, akşam 11-12 açık.
Tekrardan bekleriz sizleri.
Yiyeceklerimiz var, soğuk içeceklerimiz var.
Aynen abi.
Abi süper bir yer. Mekan zaten ferah.
Bekleriz abi.
Zaten özellikle bak bu mutfağı çekiyoruz. Yani mutfağı gör, ondan sonra yorum yap.
Aynen öyle.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi Yaşar Bey'e sordum menüyü. Dedik hani işi profesyonel sorar. Ustam senin menünde neler var?
Yani burada yaptığın yemekler nedir? Senin yaptığın.
Şimdi biz günün yemeği yapıyoruz. Günün yemeği, evet.
Günün yemeği.
Bugünkü yaptığımız yemek fırın güveç, mercimek çorbası, pilav.
Ama günlük değişiyor.
Tabii günlük değişiyor.
Değişiyor. Başka mutfağında neler var? İşte başka neler yapılıyor?
Mesela işte yabancı mutfak da var.
Hangisi?
İtalya mutfağı, makarnalar, makarna çeşitleri.
İtalya.
Fransız mutfağı var. Beyaz etler, köri sosu tavuk, İngiliz usulü tavuk vesaire vesaire, tavuk sote. Efendime söyleyeyim, İngiliz mutfağında şeyimiz yok. Saç tavamız var.
Ya İtalyan, Fransız mutfağı da var mı burada?
İtalya mutfağı makarnalar, makarna çeşitleri.
Makarnacı.
Tabii.
Bir de Fransız diyorsunuz.
Fransız mutfağı beyaz etler, tavuk yemekleri.
Ya bu Nova kafede var bunlar.
Ki ileriki süreç.
Tamam olacak yani mutfağında bir şey alt yapı hazır, zemini hazır.
Osmanlı mutfağında saç tavadır, çoban kavurmadır, et sotedir.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Efendime söyleyeyim, yani değişiyor yemekler.
Süpersin abi. Yok çok güzel abi.
Alakart yemeklerimiz var.
Şimdi biz kafe diye geldik ama kafe diye geldik ama kafenin dışında çok şeyler karşımızda.
Bekleriz. Tabii.
Menüler çok zengin karşı.
Tabii bekleriz.
Abi kolay gelsin.
Kahvaltımız var. Tabii.
Kahvaltımız var, serpme kahvaltımız var.
Tabii tabii.
Tavada sucuk, yumurta vesaire, kavurma falan türlü şeyler var.
Tabii tabii. Melemen, saç tavada melemen.
Abi süpersin. Teşekkür ederim.
Bekleriz.
Kolay gelsin. Değerli dostlar, burada videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şöyle size konumunu da göstereyim. Nova Garden. Şurada şey var, turistik oteli. Burada Dağ Kapı Meydanı yürüme mesafesinde zaten. Şurası da galeri, yıkılan galeriyanın yeri. Hemen karşı tarafı Nova Garden Cafe, güzel bir yer, temiz, hijyen bir yer. Menüsü de zengin, yemekleri de güzel, fiyatları da uygun. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı bitirmeden önce bizim YouTube'a abone değilseniz, abone olsanız, beğeni, yorum yaparsanız bize destek olursunuz. Şimdi başka yeni mekanlara arayışa başlayalım. Allah'a ısmarladık.
Dostlar, bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz.